Merhaba arkadaşlar, bugün Albion Online'da geniş ekran nasıl yapılır, geniş ekran çözünürlüğüne nasıl geçilir bunu göstereceğim size. Bu Red Zone'la Black Zone'da işinize yarayabilecek bir şey çünkü ekranın alt ve üst taraflarını kısarak yan taraflarını genişleterek görüş açısını daha fazla arttıran bir çözünürlük sistemi var. Bu işte gank yeme ihtimalinizi biraz daha düşürebilecek bir şey, biraz daha geniş mesafede görebileceğiniz için kaçmanıza daha fazla imkan verebilecek bir sistem. Şu an normal ekran çözünürlüğünde kullanıyorum, ona geçtim. Şu şekilde, şimdi yan tarafta mesela hayvanlar var, şurada tilki var. Bu çözünürlüğün ne kadar genişlettiğini buradan test edeceğiz. Şimdi şöyle bir ekran çözünürlüğü var. Normalde 1920'ye 1080 kullanıyorum ama 1920-900 diye bir çözünürlük var. Bu eğer siz daha önceden kaydetmediyseniz böyle bir şey yoktur burada. Bunu daha sonra ayarlardan yapacağız, onu göstereceğim. Şimdi test edelim bunu bir. Evet, geçtim. Borderless full screen'de kullanıyorum. Window yaptığınız zaman pencere bilgisayarın alt ve üst tarafında oluyor. Bu ekran kayabilir. O yüzden ben bunu bu şekilde tercih etmiyorum. Borderless'da kullanıyorum. Şu an evet bu şekil 1920-900'e geçtiğimiz zaman bu sol tarafta ve sağ tarafta görüş açısı birazcık genişliyor. Ekran daha basık görünüyor. Bu ilk başta sizi rahatsız edebilir ama alıştığınız zaman hiçbir problem olmuyor. Hatta diğer orijinal çözünürlüğe geçtiğim zaman benim gözüme tuhaf geliyor. Yani buna alıştığınız zaman hiçbir problem kalmıyor. Hatta şu sıkıntılı geliyor size. Bu çözünürlüğü ben diğer bazı oyunlarda da test ettim. Onlarda da kullanılabiliyor. Bu sizin tercihinize kalmış ama hani başka oyunlarda problem olmayabilir ama Albion gibi bir oyunda sürekli ölme ihtimali, sürekli birinin saldırma ihtimali olduğu için, gank yeme ihtimaliniz olduğu için bu daha güvenli. Hem ZVZ'lerde de toplu savaşlarda falan da geniş görüş bayağı işinize yarayabiliyor. Tekrar bunu test edeceğim. Önceki haline göstereceğim. Şu an evet dediğim gibi sol tarafa ve sağ taraftaki nesnelere dikkat edin. Bunların görüş açısı daralıyor. Şu an mesela burada sağ tarafta yapraklar vardı. Bunlar gözükmüyor. Ondan sonra solda bir şey var mı? Yok. Şu tekrar yapalım. Tilki var burada. Evet. Tekrar geçeceğim buna. Görüş açısı daralıyor. Böyle genişliyor. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu şu şekilde yapıyoruz. Buradan bir öncelikle pencereye alayım. AMD için nasıl olur bilmiyorum. AMD'nin kendi içerisinde uygulamasında belki benzer bir sistem vardır. Çözünürlük oluşturmamız gerekiyor. Bu bazı bilgisayarlarda yoktu. Bazı laptoplarda yoktu. Ama masaüstü bilgisayarlarda Nvidia olanlarında vardır. Burada çözünürlük değiştirmeye geliyoruz. Burada birçok çözünürlük ayarları var. Bunlarla bir işimiz yok. Biz özelleştire geleceğiz. Burada şunu seçerseniz faydanıza olur.
Çünkü bazen bazı ekran çözünürlüklerini desteklemiyor bilgisayar. Eğer desteklemediği bir şey yazarsanız bilgisayar hani kapanır, çökebilir. Bir arıza çıkmaz ama yine de zorlamakta fayda var. Zaten lazım olan bir şey değil yani. Bu seçili olsun. Özel çözünürlük oluştura geliyoruz. Şimdi 1920'ye 1080, bu benim bilgisayarım şu an mevcuttaki çözünürlüğü. Bunu 1920'ye 900 diye kaydetmem gerekiyor. Ben de şu an şey verecek, uyarı verecek çünkü zaten var diye. Siz bunu yaptığınız zaman daha sonrasında bu ekran çözünürlüğünü kaydetmek istiyor musunuz diye sorar. Bunu kaydedin. Bir kereliğine kaydedin. Ekran bilgisayarın masaüstü 1920 900 olsun. Daha sonrasında kaydettikten sonra tekrardan 1920 1080'e geri dönüp bunu uygulayabilirsiniz. Bunu bir kere kaydettiğiniz zaman bilgisayarınıza özelde bunu zaten burada tutuyor. Buraya bir kere kaydettikten sonra Albion'a tekrar giriş yaptığınız zaman zaten burada çıkacak. Normalde böyle bir çözünürlük Albion'un kendi içerisinde yok çünkü bilgisayara tanımlı değil. Bunu bir kere tanımladığınız zaman bu çözünürlüğü burada görebilirsiniz. Burada kullanabilirsiniz. Bunu isterseniz benim yaptığım gibi hani oyunu genel itibariyle oynarken kullanın. İsterseniz sadece Red Zone, Black Zone gibi yerlere gittiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.